Like a Hellcat. Like a Hellcat. Like a Hellcat.
Türkiye YouTube kanalından 29. haftadan Tanzim Barış Noktası'ndan herkese merhaba. Geçtiğimiz 28. hafta için fazla konuşmaya gerek yok bence. Hayal kırıklıklarıyla dolu bir hafta oldu diyelim yeter. 29. hafta fikstürüne baktığımda da yine zor bir hafta bizleri bekliyor. Bir çalışma yaptık sizler için, yine uygun bütçeli kadro önerimizi sizlerle paylaşalım istiyorum. 3-5-2 sistemini tercih ettim ben bu hafta. Haftanın clean en yakın takımı olarak da Hatayspor'u görüyorum. Ve kaleme Hatayspor'un file bekçisi Münir'i alarak başlamak istiyorum. Kendi evlerinde hücumda çok sorunlar yaşayan Kayserispor'u ağırlayacak Hatayspor. Bu sene 8 defa da clean sheet alan bir Münir var. Benim ilk kaleci tercihim oldu kendisi. Yedek kaleci tercihimi ise haftanın clean sheet adayı bir diğer takım olarak görüyorum ben Antalyaspor'u. Resmen savunma futbolu oynuyorlar. Kalelerine otobüs çekiyorlar gol yememek için. Bofi'nin de kırmızı kart cezalısı oldu bu hafta. Yerine muhtemelen Ferhat Kaplan kaleyi koruyacak. Benim yedek kaleci tercihim Ferhat Kaplan oldu bu hafta. Defans tercihlerine geldiğimde yine Antalyaspor'dan clean sheet'e yakın bir takım olmasının yanı sıra hücumda duran toplarda etkili olan bir stoperi var. O da Veysel. Benim defansımdaki ilk tercihim oldu. Defansımdaki bir diğer tercihim ise Malatyaspor'da Hamza Hoca gittikten sonra ilk 11 başlamaya başlayan, olumlu olduğu pozisyon oynayan bu bir Mustafa Eskihellaç var. Pozisyonlara giriyor, pozisyonlar yaratıyor. Geçtiğimiz hafta bir asist yaptı. Bu hafta da bence hiç düşünmeden alınması gereken bir oyuncu olarak görüyorum ve ben hiç düşünmeden bu kadromu aldım. Benim defansımdaki ikinci tercihim oldu. Defansımdaki üçüncü tercihim haftanın clean sheet'e yakın takımı Hatayspor demiştik. Hatayspor'un etkili sol bek oyuncusu var bir tane. Sonuç maçta bir gol bir asisti bulunan Alexandros Katranis'ten bahsediyorum. Benim defansımdaki üçüncü tercihim oldu. Defansımdaki yedek futbolcu tercihim ise sonuç maçta iki clean sheet alan bir Göztepe var. Kalelerinde çok az pozisyon veriyorlar. Yani pozisyon vermiyorlar da diyebiliriz neredeyse. Etkili, duran toplarda etkili olan bir stoper var. O da Alparslan Öztürk Göztepe'den. Benim defansımı Alparslan Öztürk'le yedekledim. Orta sahaya geçtiğimde Karagümrük Ankaragücü karşılaşması var bu hafta. Karşılıklı gollerin olacağını düşündüğüm bir karşılaşma. Ankaragücü tarafından bir oyuncu tercih etmek istedim. Öncelikle o da Galatasaray karşısında attığı golle takımını galibiyete taşıyan bir oyuncu var. O da Saba Lobjanidze. Benim Ankaragücü tarafından tercihim o oldu. Karagümrük Ankaragücü karşılaşmasının gollü geçeceğini dediğimden ötürü Karagümrük tarafından da bir oyuncu tercihi yapayım dedim. Bu da tartışmasız artık bu kadromuzun demirbaşı olan bir futbolcu var. O da Endao. Şu anda PO Sosyal Lig'de ilk 5 orta sahadan biri kendisi. Benim Karagümrük tarafından da tercihim Endao oldu. Orta sahadaki 3. tercihimi Göztepe bu hafta kendi sahasında Erzurumspor'u ağırlayacak. Net favori Göztepe bu hafta. Çünkü bir şekilde kalelerinde pozisyon vermiyorlar ve bir şekilde gol buluyorlar. Göztepe maçı kazanacaksa muhtemelen skor tabelasında bu senenin formda orta saha oyuncularından Halil Akbunar ismini göreceğiz. Benim orta sahadaki 3. tercihim oldu kendisi. Orta sahadaki bir diğer tercihime geçtiğimde Fenerbahçe'nin orta sahadaki en etkili ismi geçen haftayı boş geçse de bu haftayı boş geçmeyebilir. Gollü bir maç bekliyorum ben Konyaspor karşılaşmasını. Yunan Yıldız Pelkas benim orta sahadaki Fenerbahçe'den 4. tercihim oldu. Orta sahadaki 5. tercihimi Hatayspor bu haftanın en favori takımı demiştim zaten. Hal böyle olunca da etkili bir orta saha oyuncusu vardı orada. O da Akintola. Geçen hafta herhangi bir iş yapmadı, bir skor üretemedi ama benim orta sahadaki 5. tercihim olarak bu hafta Akintola yerini aldı. Yedek orta saha tercihim ise geçen hafta Kasımpaşa karşılaşmasında yine Trabzonspor'u galibiyete taşıyan bir adam var. O da Bakasetas. Bakasetas geldiği günden bu yana Trabzonspor'u resmen sırtlıyor ve Trabzonspor'un aldığı galibiyetlerde başrol oynuyor. Eski takımına karşı oynayacak bir eşanlık yapabilir düşüncesindeyim. Benim yedek orta saha tercihim Bakasetas oldu. Forvet tercihlerine geldiğimizde ilk forvet tercihim geçtiğimiz hafta Mupenza sakatlığından dolayı burada kadromuza alıp kaptanlık bazı verdiğimiz Mame Diouf oldu. Bizim ilk forvet tercihimiz. İkinci forvet tercihime geldiğimde de 2 haftadır suskun olan bir Adem Büyük var. Bence bu hafta bu suskunluğuna son verebilir diye düşünüyorum Denizlispor deplasmanında. Penaltıları da kullanan Adem Büyük ikinci forvetimiz oluyor bizim Malatyaspor'dan. Yedek forvet tercihime geldiğimde Göztepe'nin etkili bir forvet oyuncusu var. Şerif Ndiaye.
Biraz farklı görevlerde ediniyor. Tam bir forvet gibi oynamıyor. Orta sahaya, savunmaya çok yardım ediyor. Bence bu hafta bir forvet gibi oynayabilir. Şerif Ndiaye tekrar gollerle dönebilir diyorum ben. Erzurumspor karşısında benim yedek forvet tercihimi Göztepe'den Şerif Ndiaye oldu. Kaptan tercihimize geldiğimizde bu sezon 10 gol 5 asisti bulunan, son 3 maçta 4 golü bulunan bir Mame Diouf'tan görüyoruz. Tartışmasız bu haftaki kaptan tercihimiz geçen hafta olduğu gibi yine Mame Diouf oluyor. Böylelikle 80,5 milyonluk Tanzim Barış Noktası kadromuzu bitiriyoruz. Kişisel kadrom ile Türkiye 67.siyim şu anda ve her hafta kişisel kadromu da Fantezi Futbol Türkiye Telegram kanalımızda yayınlıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Bu videonun içeriğinde de Telegram kanalımızın linkini bulabilirsiniz. Katılmak isterseniz. Bu haftalık da bu kadar. Herkese bol puanlar, iyi şanslar. Görüşmek üzere. Fantezi Futbol Türkiye ile kalın. Esen kalın.
Like a Hellcat.